Galatasaray ara transfer döneminde bir türlü ilk transferini gerçekleştiremedi. Can Armando Güner'i İstanbul'a getiren ancak transfer görüşmelerine bir türlü başlayaman Sarı Kırmızılılar bu transferde mutlu sona ulaşamadı. Rotasını orta saha rotasyonu için P S G'ye çeviren Sarı Kırmızılıların hedefinde Fabian Ruiz yer aldı. İmza atmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılıların İspanyol orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak istediği öne sürülmüştü. Gazeteci Matteo Moretto, tecrübeli orta saha oyuncusunun iki bin yirmi dokuz yılına kadar yeni sözleşme imzalamak üzere olduğunu yazdı. Habere göre, Fabian Ruiz, P S G ile sözleşmesini iki bin yirmi dokuza kadar uzatmak üzere. Sezon performansı. Fabian Ruiz, bu sezon P S G formasıyla çıktığı yirmi iki maçta iki gol ve üç asistlik bir performans sergiledi.